Merhaba arkadaşlar. Hisselere Full Analiz 8. bölümden devam ediyoruz. Kanala başlamadan önce yine şu bildirimimi yine yapayım. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu desteklere gerçekten ihtiyacımız var. Şimdi devam ediyoruz. Ataköy Patates günlük 3 günlükte trend pozitife dönmüş. 2 tane kırmızı mumu olmasına rağmen 3 günlükte. Günlükte de 4 gündür yaklaşık olarak 4 mü 5 mi ben sayamadım mumları. Bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 gündür düzenli olarak da düşüyor arkadaşlar. Trendi günlükte negatif. 3 günlükte pozitif ama yani artık sınırlara doğru yaklaşıyor. Bunun desteği 36 lira 10 kuruş. 36.10'a iner mi bilmiyoruz ama inebilir. Yalnız ülkemize giren mültecileri düşünürsek yani patates ve marketlerde de sonuçta Ataköy patatesin patates satılabiliyor. Özellikle fast food marketler, fast food gıda zincirlerinde. Yani gelen mülteciler, tatilciler fast food'u arttırır. Fast food artarsa da bunların kârı artar. O orta ve uzun dönem iyiye geçebilir. Zaten öncü bir yeşil mum da var burada görüyorsunuz. Yani takip etmek lazım. Temettüsü de varmış. 10 Temmuz 2024'te temettü verecekmiş. Temettüyü hak etmek için de 8'inde hissenin elinizde olması lazım arkadaşlar. O da eski tarihi. Şimdi buradan temel analize geçelim. Ataköy Patates, evet görmüş olduğunuz gibi satışlar artmış, brüt kar artmış ama hep böyle küçük küçük. Net dönem karı azalmış, öz kaynakları artmış, net borcu azalmış. Bunlar güzel haberler arkadaşlar. Yani net borcu değil, pardon, borcu yok, bundan alacağı var. 242 milyon alacağı var arkadaşlar. Bu da artmış, adamdan alacağı artmış %76 yani. Finansal borçları azalmış. O güzel bir şey. Yani incelemeye başlayalım. FK 22'lerde piyasa değeri bölü defter değeri 2.12 arkadaşlar. Lot sayısı da 138 çarpı 20 derseniz, 0.20 derseniz lot sayısına da ulaşmış olursunuz ödenmiş sermayeden. Brüt kar marjı arkadaşlar giderek düşüyor. O kötü. FAVÖK marjı düşüyor. O göreceli bir şey. Net kar marjı düşüyor. Yalnız burada cari oranı görüyor musunuz? 1.24'ten 2.42'ye çıkmış. Oo, harika. Yani burası harika. 10 numara. Şimdi bir de önemli yerde kaldıraç oranı da 48'lerden 47'lere, oradan da 25'e düşmüş. Bu da çok iyi. Sevmediğimiz tek şey öz kaynak karlılığının düşmüş olması. Yani %103'lerden %12'lere düşmüş. O kötü bir şey. Şimdi gelelim bunun likidite oranları ne durumda? Evet, giderek artıyor likit oran. Cari oran artmış. Likit oranı 1.29'da. Nakit oran da 0.94'te. Nakit oranı da çok güçlü arkadaşlar. Keşi çok iyi. Çünkü fast food'a patates verdiği için normal yani.
Evet, işletme faaliyetlerinden nakit akışları %400 artmış. Bu fevkalade bir şey. Bir istikrar da var. İlk çeyrekte genelde her kağıt düşüyor. Bu da düşmüş. 2023'ün ilk çeyreğinde. Muhtemelen 2024'ün ilk çeyreğinde de düşme ihtimali var. Yani dalga boyunu arttırması lazım. Yani şu anda aman aman bir istikrar göremiyorum. İhracatı var küçük de olsa. Yani onu arttırırsa gelecek dönemde daha da iyiye gidebilir. Şimdi buradan takaslara bakalım. Takaslarda evet dağınık, yani iş yatırım var, yatırım fonları var. Fon pozisyonlarına bakalım. Fon pozisyonlarında maşallah ana baba günü gibi herkes var. Karnesine bakalım. Karnesi de yani işte fena değil. Borçluluğu iyi. Büyümesi orta sayılır. Karlılığı kötü arkadaşlar. Zaten patates firması yani patates yapıp satıyor yani. Çok da bir karlılık beklemeyin ama yani gelecekte çok daha büyüyebilir. Yani sonuçta bu bir zincir iş. Kolay da bir iş değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 10 üzerinden kaç veririm? 10 üzerinden 6.8 veririm. Evet arkadaşlar, Göknur'a geçtik. Göknur'dayız. Göknur yatırımları olan bir firma. Bir gıda firması biliyorsunuz. 3 günlükte trend negatif. Günlükte bakalım. Günlükte de trend yani dalgalana dalgalana gidiyor böyle. Ama yani bir öncü bir yeşil mum var görüyorsunuz buradan. Stokastik RSI de yukarı sarmaya başlamış. Buralardan 21.60 direncini kırarsa yukarılara doğru gidebilir. Major dirençler 28 lira olur. Daha sonra 34 olur. Daha sonra da 45 olur da yani o aylar alır. Aşağıda destekte 17 lira olarak takip edilebilir arkadaşlar. Yani daha ne söyleyeyim yani 3 günlükte bakalım. 3 günlükte de zikzaklar devam ediyor. 6 günlükte bakalım. 6 günlükte trend pozitif gibi görünüyor arkadaşlar. Yani takip edilmesi gereken bir hisse Göknur Gıda. Göknur'un şimdi temel analizine bakalım. İlk çeyrek bilanço açıklanmış. Zarardan kâra geçmiş. Çok güzel. FAVÖK düşmüş. O kötü. Yani sol taraf kötü gibi duruyor. Öz kaynakları artmış. Güzel, finansal borçları azalmış. 1.3 milyarlık adamın finansal borcu var ya. Bu nedir arkadaş? Yani çoğu firmanın öz sermayesinden bile daha fazla yani. Yani bayağı bir borcu var görünüyor ama ona göre de geliri var yani. Hani öyle olması lazım. İnceleriz. FK 27'lerde satışlar azalmış. FAVÖK sabit. Net kar hemen hemen aynı. Brüt kar marjı düşmüş. FAVÖK marjı artıyor. Net kar marjı artıyor. Cari oran. Oo bak bu çok iyi. 1.20'lerden 2.07. Bu güzel. Ahım cami değil ama güzel. Kaldıraç oranı yani borçluluk seviyesi borç bölü öz sermayesi 72'lerden 63'e sonra da 42'ye düşmüş. Yani kabul edilebilir seviyeye doğru gidiyor. Likit oranlarındaki istikrara bakarım. Gayet güzel. Cari oran 2.07. Likit oran 1.29.
Evet. Burada nakit oran hoşuma gitmedi. Nakit oran 0,05 çok çok kötü. Biz bunu en az 0,2 istiyoruz biliyorsunuz. Kaldıraç oranlarına bakalım. Evet. Borçluluk finansal borç oranı düşüyor 18'lerde. Kaldıraç oranı da 42'lerde. Yani riski azaltmış. Baya baya azaltmış. Yani riski az o açıdan. Ama işte nakit oranı kötü. Onu beğenmedim. Nakit akım tablosuna bakalım. %618 artmış. Harika. Burada da bir istikrar olup böyle devam ederse ilk çeyrek genelde düşüyor. Bunda da düşmüş geçen sene belli. Böyle devam ederse bu zikzak arttıra arttıra öyle arkadaşlar gelecek vaat edebilen bir hisse. Takaslara bakalım. Takaslarda dağınık arkadaşlar. Fon pozisyonlarına bakalım. Fon pozisyonlarında da güzel foncular var yani. İş Yatırım, Inveo, Denizbank, Koç, Koç'un Yapı Kredisi, Akbank, Sabancı'nın Akbank'ı var yani. Hedef portföy var. Güzel yani, bir karnesine bakalım. Karnesi de yani işte ehim bir tık altı gibi. Ama yani uzun vadede düşünürsek yatırımları artık cariyelerine yansırsa, yani nakit akışlarına yansırsa güzel olacağına inanıyorum. Yani 10 üzerinden 7 veriyorum ben bu hisseye. Safkar'a geçtik. Küçük bir tahta. Evet, görmüş olduğunuz gibi 6 günlükte trend pozitif. Günlükte bakalım. Günlükte trend pozitif ama böyle yataya böyle sarmış. Şurada bir kanal oluşmuş görüyorsunuz. 3 günlüğe bakalım. 3 günlükte de trend negatif. Ama yani aşağıda 29 lira var. 29 liralara salar mı bilmiyorum. Yani yakın destek 29 lira. Direnç de 43 lira. 43'ü kırarsa 57'lere doğru gitme şansı var arkadaşlar. Yani güzel, takip edilesi bir hisse. Evet, Safkar'ın temellerine bakalım. Safkar bakıyoruz. Evet, zarardan kâra geçmiş 13 milyon. 13 milyon deyip geçmeyin ya. Bu tipte bir şirket için harika bir kâr yani. Giderek de büyüyor. FAVÖK güzel. %235 büyümüş. Oo, harika. Öz kaynaklar az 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 artmış. O kötü bir şey. Onu beğenmedim. Ama yani istikrara bakalım. Satışlar artmış istikrarla. FAVÖK artıyor istikrarla. Net kar artmış. İstikrarı var gibi görünüyor. Brüt kar marjı düşmüş. FAVÖK marjı artıyor. Net kar marjı artmış. Cari oran 1.82'den 2.22'ye gelmiş. Kaldıraç oranı azalır gibi olmuş da tam da öyle bir aman aman da bir azalma yok. Öz kaynak karlılığı artmış. Bu da güzel bir şey. Arkadaşlar bakalım şimdi likidite oranlarına, işte ortalarda gidip gidip geliyor yani likit oranlar, cari oran, likit oranı, nakit oran, kaldıraç oranına bakalım. Yani borçluluk seviyesi düşüyor. Şurada bir tık artmış ama olsun yani burada da bir tık artmış. Demek ki yatırım yapıyor minik minik galiba, öyle görünüyor.
Tabii KAP haberlerini ve aynı zamanda da iş faaliyet raporlarını okumak lazım arkadaşlar. Takaslara bakalım. Takaslarda bir toplu bir durum var diyemeyiz. Bir iş yatırım %18. Hepsi o kadar yani. Fon pozisyonlarına bakalım. Kuveyt Türk ve İş Bankası var. Yani ilginç. Diğerleri yok. Kuveyt Türk bayağı bir desteklemiş fon olarak. Borçluluğu azalmış. Büyümesi yavaş. Kârda da bayağı bir yavaş. Yani 10 üzerinden kaç veririm? 6.8 veririm yani. Evet, Oyak Yatırım'a geçelim. Oyak Yatırım'da da görüyor musunuz? Fibolar nasıl çalışmış ya? Yani adam yapmış ya. <laughs> O adam benim bu arada yani. Görüyor musunuz? Anlatmaya gerek yok. Güzel. Yani Oyak Yatırım şurada bir bölünme olmuştu. Bölünme sonrası giden nadir hisselerden. Şu Fibo'yu bir yenileyelim arkadaşlar. Yani fil tarihinin Fibo'su bu ya. 2022'nin Fibo'su. <laughs> O zamanlar yeni halka arz olmuştu. Coşkun gibi gitmişti. Yani evet, şunu bir kitleyelim. Arkadaşlar görüyorsunuz günlükte trend pozitif. İki tane kırmızı mumu var. Ama yine de takip edilesi durumda. Yani altta 42 lira destek, yukarılarda major direnç 54 lira, daha majoru 67 lira, daha da giderse 86 var. Yani güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar görünüm olarak fena değil. En azından tepede değil. Tepeden mala girmek bizim raconumuza biraz ters biliyorsunuz. En tepeye göre %29 aşağıda. Kabul edilebilir bir seviyede. Şimdi Oyak Yatırım'a bir de buradan bakalım. FinTablist aracılığıyla. Evet. Oyak, O, Y, A, Y, O değil. Yanlış yazdık. Oyat. Heh, bu. Oyak Yatırım menkul değerler. Net dönem karı 2 milyon olmuş. Güzel. Öz kaynakları artmış. Net borcu yok, adamın alacağı var. Alacağı artmış. Hem de 15 katı artmış. Bu demek ki alacağını tahsil edemiyor herhalde. Öyle görünüyor. O da bir yani bunun da çok şişik olması iyi de bir şey değil arkadaşlar. Yani alacaklı olmak her zaman çok iyi bir şey değil yani. Alacağını tahsil edemiyorsan kötü bir şey. Esas faaliyet karının artması, FAVÖK'ün artması güzel. Çok hoşuma gitti o açıdan. FK 7. Oo, harika. Böyle bir hisse için FK'nın 7 olması harika. PD bölü DD 2.78 kabul edilebilir seviyede. Lot sayısı ödenmiş sermaye 300 milyon çarpı 3, yani 100 milyon gibi bir şeyi var bunun. Halka açık lot sayısı. Brüt kar marjı artmış. Harika. FAVÖK marjı artıyor. Net kar marjı artıyor. Cari oran 1.29'dan 1.33'e çıkmış. Çok aman aman çıkmamış. Ama kaldıraç oranı 74'lerden 72'lere inmiş. Yavaş yavaş gıdım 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 gidiyor bu arkadaşlar. Yani evet, cari oranda bir artış var yavaş yavaş. Likit oranda bir artış var. İkisi güzel, istediğimiz seviyelerde. Nakit oran da istediğimiz seviyede. Gayet güzel. Keşi var adamın yani.
Peki bu borca bakalım. Yani bu borç 43, 34, 76, 72 kaldıraç oranı. Yani kaldıraç oranının 72'lerde olması riskli olduğu anlamına gelir. Borçlu bir şirket kısaca. Evet, buradan takaslara bakalım. Takaslarda Oyak Yatırım tek başına tahtanın sahibi %75. Yani maşallah. Kasım 2023'te toplamış adam malı. Bırakma da bırakmamış maşallah. Yani tahtaya kurulmuş. Yani mal toplu bu gidebilir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Evet. Zaten kendi fonunu kendi fonlamış. Albatros da var fon olarak. Karneye bakalım. Borçluluk yani 4.6 4 bölü 6 demiş. Kaldıraç oranına burada çok adam gibi bakmamış bizim gibi. Baksa yani borçluluğa bence 4 bölü 6 vermezdi Fintables. 4, 6 bölü 2 falan verirdi. Yani 2 slash 6 verirdi. Yani büyümesi iyi, karlılığı iyi. Yani bu gelecek günlerde güzel potansiyeli var gibi görünüyor arkadaşlar. 10 üzerinden kaç veririm? 10 üzerinden 7.2, yani 7 veririm ya. 7'nin altına düşürmem ben bunu. Şimdi evet, Tapdi Oksijen Özel Sağlık Eğitim Hizmetleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Şimdi arkadaşlar bu hisse temettüsünü veriyor. 22 Temmuz'da Allah'ın izniyle bu adamlar temettü verecek. Versin bakalım. Şimdi halka ilk arz olduğu zamandan bu zamana kadar elinde tutan bu adamlar yani 2 senede %380 sadece kar ana parayla beraber 4'e 4.8'e katlamış diyebiliriz. Yani güzel. Şu anda trend 3 günlükte negatif, günlükte de negatif. Yani şu kanalı bir türlü yarıp geçememiş. Yarması için 75'i geçmesi lazım ki artık bu pozitif trende girdi diyelim. Yani o açıdan kötü. Peki bir de bu adamların temel analizine bakalım. Neydi adı? TNZ, Tapdi Oksijen Özel Sağlık ve Eğitim Hizmetleri bla bla gidiyor. Son çeyrek 2023 net dönem karı artmış, FAVÖK artmış, öz kaynakları artmış. Yani fena değil. Satışlarda bir istikrar var. Artıyor giderek. FAVÖK artıyor, net kar artıyor. FK8. Oo bak bu iyi. FK8 4 çok güzel. Yani gelecekte bu hastane yani tıbbi hizmetlerin de artmasıyla yani güzel yerlere gelebilir. Cari oranın düşmesi üzücü. Kaldıraç oranın artması da üzücü. Yatırım mı yapıyor? Ne yapıyor? Yani bu adama bir bakmak lazım arkadaşlar. Yani neyine bakacağız? Şuna bakacağız. Yani faaliyet raporunu okuyup gerçekten var mı bu adamın yatırımı bakmak lazım. Cari oran istediğimiz gibi değil. Likidite oranı istediğimiz gibi. Nakit oran da evet istediğimizin bile üstünde, gayet üstünde. Keşi var yani, adamda para var. Evet, işletme faaliyetlerinden nakit akışı düşmüş korkunç seviyede. O kötü, bayağı kötü. Ama yani çok çok böyle nakit keş olduğu için adamda çok büyük bir problem olmaz. Takaslara bakalım.
Piramit menkul değerler %30'da tahtaya biraz hakim olmaya çalışmış. Çok toplu olduğunu söyleyemeyiz ama biraz çok az toplu yani şu piramitten dolayı. İş yatırım var arkasında. %40'ı ikisine ait zaten. Yani Citibank da var içinde. Fena değil arkadaşlar. Yani karnesine bakalım. O karlılık iyi, büyüme iyi, borçluluğu kötü. Yani fon pozisyonlarına bakalım. Kim var? Bu kim ya? RPY portföy birinci değişken fon. İlginç. Sonra kim var? İstanbul portföy var. Yani fena değil arkadaşlar. Karnesi de fena değil. 10 üzerinden kaç veririm? 7.6 veririm. Güzel. Fena durmuyor. Kısacası böyle arkadaşlar. Eksun'a geçtik. Eksun'da evet. Eksun Gıda Tarım bayağı bir ağlatmış milleti. Tepesine göre yani zirve noktasına göre yüzde kaç? Yüzde 48 aşağıda yani. Yüzde 50 neredeyse. Bayağı bir ağlatmış yatırımcısını. Günlükte trend negatif. 3 günlükte tabii ki negatif değil pozitif ama yani ciddi kırmızılar var yani. Bunun 53 desteğinin de altına salarsa sıkıntılı yani. Anlatabiliyor muyum? Sinangil un markası da bu arada bu Eksun Gıda'ya aitmiş. Burada notumu almış. Onu da bilin yani arkadaşlar. Sinangil kadınların çok kullandığı, hanımlarımızın çok kullandığı bir un markası. Reklamını yapmıyorum ama yani ne kadar etkisi olur bilmiyorum. Yani marketlerde ben bayağı görüyorum. 3 günlükte trend negatif demiştik. Bir de 8 günlükte bakalım ne olmuş. Zaten negatif. Yani büyük bir trend başlayacaksa yani ben 6 günlükten başlatıyorum minimum. Yani orada da negatif. Yani şu kanalı yarması lazım en az yani. En az bir 75'i yarıp geçmesi lazım. Evet, Eksun'un akışlarına bakalım. Carilerine. Eksun bakalım temel analizi nasıl Eksun Gıda'nın arkadaşlar. Son dönem bilançosu kardan zarara geçmiş. Çok kötü. Öz kaynakları artmış biraz. O iyi. Duran varlıkları artmış. FAVÖK artmış. Esas faaliyet karı %339 artmış. Güzel. Satışları biraz azalmış. O kötü. FK'sı zararda olduğu için negatif. Net karı negatif. Brüt kar marjı artıyor bu firmanın. Net kar marjı azalıyor. FAVÖK marjı artmış. Cari oran 1.19'dan 2.03'e düşmüş, çıkmış. Bu çok iyi. Kaldıraç oranı %80'lerden 74'e, oradan da %44'e düşmüş. Çok sağlam borç ödemiş demek ki Eksun Gıda. Buradan onu anlıyoruz. Bir de şu likidite çarpanlarına bakalım. Cari oran evet bakmıştık 2.03'tü. 2.03. Likit oran 1.33. Keşi nasıl? Nakit oran. O da güzel. 0.44. Güzel yani iyi. Peki işletme faaliyetlerinden nakit akımlarına bakalım. Nakit akışları evet. Oo çok güzel artmış. Yani güzel. Beğendim burayı da. Takaslarına bakalım. Takaslarda mal toplu değil ama yani vakıf var, iş var. Güzel yani ana baba günü gibi herkes var.
Fonlardan Ak Portföy var, İş Bankası var, Deniz var, Albatros var. Güzel yani arkadaşlar. Karnesine bakalım. Yani karnesi çok da iç açıcı olmasa da kötü de değil. Borcunu ödüyor en azından adam. O da iyi bir şey. 10 üzerinden 6.7 veririm yani. Hatta 7 bile verilebilir. Fena değil yani. Güzel. Evet arkadaşlar, bir video serisinin daha sonuna değil de en azından belli bir mola vereceğim. Yani 8 tane bölüm çektim sizin için. Kanala mutlaka abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Eğitici videolar da çekeceğim. Hatta pırlanta değerindeki rasyolar video serisinden devam etmeyi düşünüyorum. Teknoloji hisselerine yönelik böyle sadece trend analizi yapacağımız böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Daha sonra full analiz de yaparız teknoloji hisselerine. Düşük lotlu hisseler video serimiz devam edecek. Efendim zengin etme potansiyelleri onlarda daha büyük biliyorsunuz. O seriye devam edeceğiz. Hızlı hızlı böyle gideceğiz. Onlarda bazen sadece teknik analize baktım da olur. Zaman zaman full analiz yaptığım da olur arkadaşlar. Kısaca bu böyle bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala katılmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize güzel, bol kazançlı borsa günleri diliyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Allah bereketli de kazançlar vermeyi nasip etsin. Öyle de diliyorum. Yani bütün kalbim sizin iyiliğinizle olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça.